Neredesin, ödevin bitti mi anneciğim? Aa bak bak bak, kalkmış ödevinin başından. Merve, Irmak nerede anneciğim?
Ayağı koltuğun arkasında.
Ne yapıyor ki koltuğun arkasında ya?
Ne yapıyor?
Irmak neredesin? Irmak, hiç burada ödev yapılır mı?
Yani.
Kalkıp masaya geçer misin?
Of tamam.
Aferin, hadi masada yap bakayım. Irmak bitirdin mi ödevini? Aa kızım, ne yapıyorsun? Irmak burada ne işin var? Söyler misin bana? Ne yapıyorsun Irmak?
Ödev yapıyorum. Anne sen masaya geçtirdin ya.
Irmak ben sana masaya geç dedim de kitabını masaya koyup kendini sandalyeye koyacaktın. Güzel otur, öyle yap ödevini.
Tamam.
Geç bakayım. Aa, sen laflarımı da artık yanlış anlamaya başladın he. Çok ödevin olunca böyle bir başın güzel oldu senin. He. Bu şekil, tamam mı Irmak? Hadi başla bakalım. Irmak bitti mi? Aa, yine masadan kalkmış ya. Irmak neredesin kızım?
Hayır anne.
Geliyorum. Yaptın mı bakayım ödevini?
Anne yapmadım masada.
Aa, kızım ne yapıyorsun?
<laughs>
Kızım kardeşim burada uyumuş, sen onun üstünde ödev mi yapıyorsun? Getir defterini. Al kitabını, sessiz ol.
Yine mi uyuttun ya?
Şşş, ses yapma, uyuyor kızım, masada yapsana şu ödevini güzel güzel.
Anne sen mi uyuttun?
Şş, ay uyanacak, sessiz ol. Gel gel gel.
Uyan uyan.
Hayır gel masaya masaya.
Tamam.
Aa bak bu kız yine yerinde yok. Bak canım sıkılıyor bu işe. Nerede kızım Irmak?
Anne o benim odamda.
Heh. Senin odanda mı bakayım? Allah Allah. Irmak burada mısın? Burada mı yapıyorsun ödevini? Hayır burada değil. Aa, tuvaletten sesler geliyor.
Tabii.
Irmak ne yap?
Ay.
Irmak sen ne yapıyorsun kızım, sen iyice şaşırdın galiba.
<laughs> Anne ne oldu?
Sen herhalde ödev yapmak istemiyorsun. Can sıkıntısından evde böyle garip garip yerleri dolaşıyorsun.
Anne hayır.
Hayır buraya gel. Çabuk masaya.
Anne duvarda mı yapayım?
Irmak çabuk masaya. Hayır masada yapacaksın ve hemen yapacaksın. Çık.
Oyuncak masa.
Senin herhalde böyle ödevler canını sıktı çok. Çok olunca galiba böyle bir şaşırdın sen. Geç bakayım masaya. Ah Irmak hayret, bu sefer masadasın. Ne yaptın, bitirdin mi ödevini?
Bitirdim öyle.
Ay Irmak çok güzel yapmışsın anneciğim ödevini. Bu da benim o zaman size hediyem. Paylaşın, içinde bir sürü var. Hepinize yeter, tamam mı?